Sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz. Ciddi bir şeyler konuşmak için çıkıyorum bugün karşınıza. Yani YouTube'da videolar yapmaya başladığımda daha e, işte sık böyle ciddi konulardan konuştuğum videolarda yapıyordum. E, şimdi son zamanlarda herkesin de zaten canı burnunda diye e, daha böyle eğlence üzerine, oyunlar üzerine vesairelere gidiyordum ama e, vakti geldiğini düşündüm. Bir yandan da hani hakikaten de hak, aklımı da kurcalayan, kafamı da kurcalayan e, bir takım şeyler olduğundan ve e, aslında benim geleceğe dair e, endişelerimden iki tanesi, en ciddi olan iki tanesi. Bir tanesi ekonomi. Onu zaten biliyorsunuz. Onu çok sık konuşuyoruz zaten. E, diğeri de e, bugün de zaten konuşacağımız kutuplaşma ve buna bağlı olarak kendini güvende hissetmeme e, meselesi olacak. Konuya tam olarak nereden girsem bilememekle beraber e, bu konuyu gündeme getirme sebebimden başlamak gerekiyor. Güncel bir olaydan ötürü aslında doğrudan Türkiye'ye bağlanabilecek bir mevzu olmamakla beraber bazı şeylerden doğabilecek sonuçlardan ötürü de e, ciddi bir biçimde yani beni endişelendiren ve geleceğe de biraz daha ekstradan karamsar bakmama sebep olan e, mevzular üzerine konuşacağız. Neyse. E, şunun üzerine bunun üzerine konuşacağız demeyi bırakıp aslında yavaştan başlamak gerekiyor. Şimdi her şeyden evvel e, hangi olay? Amerika'da yaşanan bir olay. Geçtiğimiz hafta Texas'ta daha önce de defalarca yaşanmışa benzer bir şekilde silahlı okul baskını yaşandı. on sekiz yaşında bir genç bir ilkokulu bastı ve kendinden çok daha da küçük olan yaşta çocukları da yani epey çok sayıda çocuğu da çocuğun da ölümüne sebep oldu. Aralarında bildiğim kadarıyla yetişkinler de bulunuyor, ölenlerin arasında öğretmenlerden vesaire de bulunuyor ve şu anda Amerika'nın gündeminde bir kez daha e, bu mevzu konuşuluyor. Şimdi tabii ben bu olaylarla alakalı yani bu doğrudan doğruya okul baskınlarını bu tarafa ba- bağlayacağımız bir yanı zaten yok. Hani o tarafla alakalı yaşananlarla alakalı çok inanılmaz derecede hakim ve bilgi birikimi olan bir insan değilim ama özetlemek gerekirse mevzuyu zaten e, Amerika'da az evvel de dediğim gibi e, her yıl defalarca yaşanan benzer bir olay oluyor bu. Ya A V M'lerde ya da işte e, efendime söyleyeyim okullarda böyle baskınlar yaşanabiliyor. Çünkü silaha erişim çok kolay. Bu silaha erişimin kolay olmasının sebeplerinden bir tanesi de e, Amerika'daki silah lobisi. E, adamlar yani silah satışlarından çok ciddi paralar kazandıkları için bunu siyasi güç olarak da kullanıyorlar ve gerçekten de kontrol edilmesi gereken silah sahipliği mevzusunun önüne geçmiş durumdalar. Silah lobisi kendi cebine zarar dokunmayacak şekilde lobi yapmaya devam ederken bir yandan da işte anayasalarından e, yararlanıyorlar. Anayasalarıyla alakalı şöyle bir şey var. Aslında benden ziyade bu konuyla alakalı çok daha net bir biçimde e, yorumu olan ve aslında olayı en güzel de özetleyen bizzat bir e, Amerikan yargıç var. Warren Burger adında. Ben de Twitter'da denk gelmiştim kendisinin söylediğinde ama özetle dediği şu: Second Amendment denen, yani anayasada yer alan silah sahibi olma maddesi herkesin bir silah sahibi olmasını garanti altına almaktan ziyade Amerika'nın kurulduğu dönemdeki işte silahlı güçlerinin, milis güçlerinin doğru bir şekilde silahlandırılmasıyla alakalı olan bir şeydir falan diye de özetlemiş. Bu çok bir şey ifade etmemiş olabilir sizin için ama şöyle özetleyebilirim. Amerika bildiğiniz üzere e, İngiltere'nin bir kolonisiydi. İngilizlere karşı ayaklandılar ve bağımsızlıklarını kazandılar ya, işte o dönemlerde var olan milis güçleri Amerika'nın silahlı kuvvetleri oldu esasen. Ve anayasaya da işte eklerken de bu milis güçlerinin yarın öbür gün yeniden bir kolonileşmek ya da ne bileyim bağımsızlıklarının tehdit altına girmesi halinde burada var olan Birleşmiş Devletler altında var olan eyaletlerin e, kendi güçlerini Adına var olan bir madde olduğunu bizzat zaten e, en üst yargı seviyesindeki bir hakimin söylediği e, yani yorumladığı bir şey. Dediğim gibi işte e, bu silah lobileri bu konuyu e, bunu bu şekilde hani milis güçlerinin silahlandırılmasından ziyade herkes silah alabilir. Daha çok silah satmak istediğinizde zaten bunu söylersiniz. Herkesin silah alma hakkı vardır e, mevzusuna bağlayıp bu şekilde kullandığına dair bir şey var. Böyle bir minik özetlemiş olayım. Bununla alakalı kesinlikle de göz atmak isterseniz e, kaynaklarda çok daha fazla kaynak var internette. E, Amerika'da yaşanmakta olan hem işte bu toplu e, ölümler ve işte toplu saldırılarla vesaireyle alakalı ve silah sahibi olmanın ne kadar kolay olduğuyla alakalı vesaire vesaire. Neyse, burayı çok uzattım. Dediğim gibi uzmanı da değilim bu arada. Hani size böyle bir gelin bu konuyu anlatayım vesaire falan diyeceğim bir yanı yok. Zaten bizi yani Türkiye'de yaşayan insanları doğrudan ilgilendiren bir yanı da yok. İnsan olarak üzülüyoruz yalnızca. Ee, uzaktan bakıyoruz ve hani Amerika ile alakalı e, yanlış olan pek çok şeyden bir tanesi olarak bunu görüp böyle bir bu durumun mağduru olan insanları üzülebiliyoruz. En fazla bu olabiliyor. Ama gelelim Türkiye ile alakalı olan kısmına. Şimdi bireysel silahlanma üzerinden aslında buraya ben bağlamak istiyorum. Çünkü zaten bağlanabileceği yanında bu. Yani Amerika'daki bu olanlara, her yıl yaşanan e, onlarca saldırıya e, bakıldığı zaman yani bireysel silahlanmanın kontrollü bir biçimde e, ancak olabileceği ve e, çok ciddi aşamalardan geçildikten sonra e, yaşanabileceği, daha doğrusu sahip olunabileceği noktasına, sonucuna varmamız gerekiyor gibi bir durum var. Çünkü gerçekten on sekiz yaşında bir insan ciklet alır gibi silah alıp insan öldürmeye başlayabiliyorsa belli ki Amerika'da bir şeyler yanlış ve hani belli ki bu durum kontrol altına alınması gereken bir durum. Bu, bu herhalde cepte. Bunu da hepimiz hemfikirizdir diye tahmin ediyorum. Kaldı ki Türkiye'de zaten yasalar konusunda çok kötü bir durumda değiliz. Yani süper e, kontrol eden yasalar varmış gibi de değil. Öyle bir yanı da var aslında Türkiye'de de. Ama yine de öyle benim canım istedi gittim silah aldım, taşıma e, ruhsatını da aldım vesaire falan diyemiyorsunuz. Taşıma ruhsatı almak hatta daha da hani bulundurma, evinizde bulundurma ruhsatını kısmen gene alabiliyorsunuz vesaire ama taşıma ruhsatını almak daha da zor vesaire diyebiliyorum. Yani Amerika'nın iyi olduğumuz konulardan bir tanesi belki bu olabilir silah kontrolü konusunda. Ama beni daha da endişelendiren ve güvenlik problemi olmaya çok müsait olan bir takım geçmişi var. Yakın geçmişi var Türkiye'nin. E, iki bin on altıda işte on beş Temmuz darbesinden sonra gitgide de yükselen de hani benim çevremden duyduğum bir mevzuydu. Yakın zamanda işte bu e, işte kaçak göçek mülteci, hani sığınmacılardan da ziyade kaçak göçek yollarla ülkeye giren e, insanların sayısının artması ve e, genel itibariyle her ne kadar bir kesim bu problemin varlığını e, inkar edip bu problemin varlığının altını çizmeye çalışanlara ırkçı yaftası yapıştırmaya çalışıyor olsalar da var olan e, ciddi bir problem var. Bir güvenlik problemi günden güne büyüyor. E, bunun gene altını çizmek istiyorum. Gerçekten işin ırkçılığa gitmemesi açısından mecbur olduğu için ve gerçekten de doğru yollardan, normal yollardan, olması gereken yollardan gelip sığınan, savaştan kaçan insanlara zaten hiç kimsenin lafı yok da problemi yaratan zaten onlar değil. Kaçak göçek girenler, elini kolunu sallayarak girenler vesaire vesaire. Ulan bu konulara girdiği zaman iyice dallanıp budaklanıyor ama mevzuyu işte mülteci problemine getirmek istemiyorum ama yeri gelmişken de bunları söylemezsem e, yanlış anlaşılmaktan da korktuğum için altını çizeyim e, diyorum. Gerçekten elini kolunu sallayarak kaçak göçek giren ve gerçekten de bir güvenlik tehdidi oluşturan insanlardan kaynaklı bir güvensizlikle beraber doğan bir şey oldu ülkede. Ne oldu? Bütün vatandaşlarda istisnasız arkadaşlar, iktidar yanlısı da olsa, muhalefet yanlısı da olsa, seküler de olsa, mütedeyyin de olsa hiç fark etmez. Kimse kendisini güvende hissetmediği için ulan acaba kendimizi nasıl savunuruz deyip çoğu insan belki bunu şey yapmadı, eyleme geçirmedi. Ama hem işte bu on beş Temmuz'da yaşananlardan ötürü, hem işte dediğim gibi son zamanlarda yaşanan mevzulardan ötürü, hem de aslında senelerdir bizim Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının içerisinde ekilen kutuplaşmaya sebep olan nifak tohumlarından da ötürü çok ciddi bir biçimde insanlar kendilerini güvende hissetmemeye ve dolayısıyla silahlanma acaba mantıklı mı, bulunmalı mı, bulunmamalı mı vesaire gibi mevzuları çok daha fazla insandan ben de hani duydum. Ciddi ciddi eyleme geçenler de oldu. Gerçekten bir silah bulundurma ruhsatı alıp elimde bulundurmaya başlayan arkadaşlarım vesaire de oldu. Her ne kadar harekete geçmemiş olsa bunu almak zorunda kalacağız galiba diyenler de oldu. Bazı işleri yapan insanların zaten işi itibariyle taşıması gerekiyor. Güvenliklerden mesela bahsetmiyorum. Mesela yüksek miktarda para taşıyan e, insanların silah bulundurma ruhsatı alması biraz daha kolaydı ve onlar aldılar vesaire ama esnaf bile hani işlettiği klasik bir bakkalı vesaireyi bile sonuçta günlük kazandığı parayı gidip bankaya yatırmak konusunda yüz binlerce lira üzerinde taşımıyor olmasına rağmen yaşanan da işte sonuçta son zamanlardaki ekonomik krizin de getirdiği ya da işte dediğim gibi yoksulluğun da çok fazla artmasıyla beraber suç oranlarının da artmaya meyil gösterdiği bugünlerde hissettiği güvensizlikten ötürü bir silah alma e, şeyine doğru bir, ya bir silah bulundursak mı acaba diye düşünmeye başladı ki normal vatandaş için bile bu böyleydi. Neyin ne kadar doğru olduğu bilinmeksizin dile, dile getiren işte e, kaçak silah mevzuları, yani e, Türkiye'deki işte hem uyuşturucu kullanımının hem de kaçak silah kullanımının arttığı yönündeki e, iddialar diyelim ona, hani biz de sonuçta ben de hani uzmanı değilim o işin ama belki de var olan bir işte e, kayıtsız silah e, dolaşımının artması mevzusu vesaire falan da işi için, işin içerisine girdiği zaman birdenbire oradakiyle aynı sebeplerden ötürü olmasa da yarın öbür gün ya bu bizim karşımıza e, bireysel silahlanmaya bağlı olarak silahlı şiddetin artması şeklinde ortaya çıkan bir, yani bir sonuç çıkabilir mi ortaya diye de böyle bir endişelendirmeye de başlıyor. Şimdi burada bir parantez açıp şeyi de eklemek gerekiyor. Ben iki bin sekizden beri İstanbul'dayım ve hani görece bugüne nazaran daha ekonomik olarak da e, güvenlik olarak da daha iyi olduğu e, o yıllarda bile hani bir de şey de var ya, bilhassa toplu taşıma <laughs> kullanan insanlardansanız çok çok parlama, çok çabuk sinirlenmeye de e, meyilli olan ya da işte maganda kurşununun da hiç yabancı olmadığı bir ülke olmamızdan vesaire daha o yıllarda da hani var olan bir şeydi bu. Bugüne de bugüne kadar hani halihazırda var olan böyle bir yani ulan problem çıkacak bundan dediğimiz mevzu büyüye büyüye kar tanesinin çığa dönüşmesi gibi büyüye büyüye karşımıza çıkar mı çıkmaz mı diye de yani düşündürmüyor değil. Belki bu noktada diyeceksiniz ki sen çok evham yapıyorsun. Ee, niye böyle düşünüyorsun mesela diye de arkadaşlar bireysel silahlanma başta olmak üzere pek çok konuda aslında şiddetin ortaya çıkışına baktığınızda hani kendinizi savunmak üzere bile hani silahlanıyor olsanız ya da ne bileyim bununla alakalı bir adımda bulunuyor olsanız bile zaman içerisinde bu durum e, birdenbire ya şey vardır ya, eğer ki tiyatronun kuralıdır bu. İlk perdede bir silah gözüktüyse ikinci perdede o silah patlar. Birebir aynı ya. Siz belki çok iyi niyetli sebeplerden ötürü silahlandınız ama iyi niyetli sebeplerden silahlanmayan insanların da var olma ihtimali bir yandan göz önünde bulundurulması gereken bir yanı var ki zaten aslında bir yandan da ulan kötü niyetli adam silahlandığı için ben de silahlanmalıyım vesaire diye düşünüp de böyle bir kendi kendini besleyen bir döngü ortaya çıktığında ya birdenbire o girdaba girmiş oluyorsunuz ve eninde sonunda elimizde patlayacakmış gibi geliyor. En azından bana öyle geliyor. Ya bir de şey de var. Eminim ki benden çok daha kolay bir biçimde anlatabilecek işte sosyoloğu da vardır ya da tarihçisi de vardır ama hani Tarihte pek çok toplumda bu şekilde hani önü kesilemeyen, göz göre göre geliyorum diyen pek çok felaket var. Yine en başta anlattım. Amerika'da bu yaşanan onca olaya rağmen, son yaşanan olay gene hani en yenisiydi falan ama gerçekten yılda defalarca yaşanan olaya rağmen bir türlü ne politik olarak ne hukuki olarak ne de aslında toplum vicdanıyla bir türlü sona erdirilemeyen, kayıtsız ve kontrolsüz bir biçimde silahlanabilmenin getirdiği problemi orada gördüğünüz zaman burada da yani başımıza neler gelebilir? Ya ben hayal ettiğimde çok kötü şeyler geçiyor aklımdan. Dolayısıyla sizle paylaşmak istedim. Ya bununla beraber tabii işin daha bağlanabilecek, yani her biri birbiriyle bağlantılı, böyle büyük resmi görmeye çalışıyormuşum vesaire falan gibi de değil. Ben gerçekten arkadaşlar bir vatandaş olarak e, sokağa çıktığımda ya da işte son zamanlarda yaşananlardan e, kaynaklı olarak kendimi güvende hissetmediğim e, bir durumda yapabileceğim çok fazla bir şey yok. Size anlatıyorum. Ama en nihayetinde bütün bu olanların yakın coğrafyada da çok sık görülen felaketlerden bir tanesi de Türkiye'de de dönüşmemesi için yani ya bir sebep yok demek istiyorum. Yani bugün için sanki yokmuş gibi olabilir ama böyle bir yavaş yavaş su ısınıyor, kaynar vesaire falan. Yani inanılmaz derecede şu an kontrolden çıkmış bir şey e, durum olduğunu da iddia etmek de istemiyorum ama ya diyorum ya arkadaşlar, Perşembenin gelişi çarşambadan belli olur gibi bir durum var gerçekten. Gün geliyor komşu komşuya bile e, düşman kesiliyor. E, saçma saçma sebeplerden ötürü, yani toplumdaki kutuplaşmadan ötürü. Çoğu zaman da aslında bakarsanız siyasilerin kendi e, kendi siyasi kazançları için bunu yaptıkları işte ya da şey diyorlar buna, e, inanılmaz derecede siyasal iletişimde de çok anlatılan da bir mevzuydu. Kendi kitlesini konsolide etmek deniyor ama bu bildiğiniz kutuplaştırmadan başka bir şey değil. Karşı tarafı işte düşmanlaştırmak üzerine kurulu olan dilden vesaireden falan böyle beslenip beslenip geldiğinde biz bir yola girmişiz ve o yolun sonu bombok bir yere çıkıyor hissiyatını e, yaşatıyor. Yani çok karamsar bakmak istemiyorum ama sanki ya bu durumlara, bu yaşananlara her ne kadar dediğim gibi bunun tetiklenmesi A B D'de yaşanan ve belki de hani gerçekten bize uzak olan sebeplerden ötürü yaşanan bir şey olsa da orada yaşanan bir şey, ulan bizim burada böyle bir şey olur mu? Hayır olmaz ama nasıl bir şey olabilir dediğimde böyle e, tetiklenebilecek bir dünyaya gidebilirmiş gibi geliyor. E, öyle bir dünyada da öyle bir e, topluma dönüştüğümüz zamanda da aslına bakarsanız halihazırda sahip olduğumuz pek çok problem de anlamını yitiriyor. Çünkü iyice hani daha ne kadar kötü olabilir dediğinizde daha da kötüye öyle gitmiş oluyorsunuz. Yani belki işte hayatınızı iyi idame ettirebilmekten geçmiş oluyorsunuz. Yaşama hakkınızı idame ettirmeye çalışabilmek için çırpınır buluyorsunuz kendinizi. Bu da nereden bakarsanız bakın iki bin yirmi iki senesinde hiçbir insanın yaşamamız gereken problemlermiş gibi geliyor bana. Gerçi iki bin yirmi iki yılında dünyanın nerelerinde neler oluyor o da ayrı bir mevzu tabii ama yani ben böyle yaşamak istemiyorum. Kimsenin de böyle yaşamasını istemiyorum. Böyle yaşamayı da hani bu e, endişelerle, bu korkularla ya da işte e, belki de en kötüsünün olduğu dünyada yaşanan şeylerle e, yaşamayı hiçbirimiz hak etmiyormuşuz ve öyle de olmaması gerekiyormuş gibi geliyor bana. Öyle de oturayım anlatayım İstedim. Paylaşayım istedim. Neyse, lafı çok da uzattım. Hani birazcık ahkam keser gibi olduysa da kusuruma bakmayın.
Amacım o değildi. Ben gerçekten en başta dediğim gibi beni gelecekle alakalı karamsarlığa iten sadece iki şey var. Bir tanesi e, ekonomi ve işte ekonomiye bağlı iş güvenliği vesaire falan gibi mevzular. Diğeri de sokağa çıktığım zaman güvende hissetmem. Zaten yani en temel iki e, mevzu da buradan ortaya çıkmıyor mu? Ekonomik güvenceyle hayatınızı idame ettirebilmek için işte bir yerde barınma ihtiyacı veya işte yeme içme ihtiyacınızı karşılıyorsunuz. E, güvenlik ihtiyacınızla da e, yaşam hakkınızı devam ettirmeye çalışıyorsunuz. Bundan daha temel insan hakkı var mı? Yok. Ama kısmet böyleymiş demek ki arkadaşlar. En temel haklarımızı bile sürekli olarak tehdit altında hissetmek durumunda yaşayacakmışız. Ya umuyorum ki bu kadar karamsar baktığımda kalırım. Ulan sen de böyle böyle konuşmuştun ama bundan üç beş sene sonra hiç de bir şey olmadı. Bak şimdi her şey yolunda. Herkesin keyfi yerinde dediğimiz günler gelir. Söylediklerinin boşa düşmesine en çok sevinecek olan ben olurum öyle bir noktada zaten. Kaldık işte öyle bir dünyada. Benim de herhalde bu endişelerim yerine daha mutlu, daha huzurlu, daha e, iyimser bir geleceği bırakır. Neyse sevgili arkadaşlar, çok teşekkür ederim bana katıldığınız için. Bir başka videoda görüşmek üzere. <laughs> Özlemişim ya biraz ciddi konuşmayı da. Büyük kısmınız çok darlanıp çıkmıştır belki ama bu noktaya kadar kalıp e, dinleyen herkese de teşekkür ederim. Siz de eğer ki hani e, benzer veya başka sebeplerden ötürü e, bir takım güvensizlikler ya da gelecekle alakalı endişeler duyuyorsanız onu da yorumlarda birbirimizle paylaşalım. Çünkü ben söyledikçe rahatlıyorum. Eminim ki hani aynı şekilde olmasa da yorumlara yazdığınızda, başkalarıyla paylaştığınızda siz de e, belki rahatlayabilirsiniz. Bunun için kullanın aşağıya. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.